Şimdi sevgili dostlar, hemen yan tarafımızda Üftade Hazretleri'nin camisi ve karşıda Üftade Hazretleri türbesi ziyaret alanımız olacak. Sonra da hemen yan tarafımızda çok güzel bir seyir alanı var. Dağ yamaçlarına bakan güzel bir burçlar üstünden Tahtakale mevkiine ve yamaçlara doğru bakan bir seyir alanı. Oraya doğru geçeceğiz. Önce caminin hikayelerini paylaşacağım. Buyurun içeriye doğru geçelim. Üftade Camii Bursa'mızın hemen yanı başındaki türbesiyle birlikte en önemli ikinci ziyaretgahı. Emir Sultan Hazretlerinden sonra en çok ziyaret edilen meşhur mutasavvıf Mehmet Muhyiddin Üftade Hazretleri'nin yanında göreceğiz. Buraya gösterilen hürmeti bize anlatan önemli yazıtlar var. Bunlardan bir tanesi şu kitabe. Bakın bu kitabeye detaylarında bize buraya ne kadar ehemmiyet verildiğini gösteriyor. Şöyle başlıyor. Şehinşah-ı Cihan Abdülaziz Hanı Hüdavenda hemişe eyle iclalı iclali müebbetle serir ara. Yani ey hüdavent olan, sahiplik eden Rabbimiz, şahlar şahı olan Sultan Abdülaziz'i daima tahtı süsleyen bir kişi olarak kıl. Onu tahtında berkarar eyle, sürekli bulunan bir sultan eyle. Anlıyoruz ki daha ilk satırda Sultan Abdülaziz zamanında bir onarım geçirmiş. Zamanı şevketinde serteser abad olup alem, nice asarı hayriyet disar olmaktadır peyda. Yani onun güçlü zamanında baştan başa bütün alem abad oluyor, eserlerle süsleniyor. Nice asarı hayriyet disar, yani çokça hayır veren eserler onun zamanında peyda oluyor, aleme çıkıyor. İkinci satır. Cenab-ı Kutbu Devran Pir Üftade Efendi kim? Çeküp bir daireyi pergâr-ı himmet eyle ile ol dana, o bilgin kişi bir pergar çekmiş. Daireyi pergar diyor ya, buradaki pergar kelimesi günümüzde pergel olarak kullandığımız kelimedir. Şimdi bir daire çizecek bize diyor. Edüp nakdine-i derce keramatın odem masruf, sonra bu ziba camii tesis edüp kılmış idi inşa. Yani o kendi keramat pergelini çekerek buraya e, azmederek bir cami yaptırmıştı diyor özetle ikinci satırın sonuna doğru. Sonra üçüncü satır. Zamanından beri mamuru abadan iken ahir harab afet nageh zuhur oldu o sertapa. Yani zamanından beri mamurdu camisi. Sonra ahir, sonraki dönemde harab afet nageh zuhur oldu o sertapa. Yani baştan aşağı, pa ayak demek, serbaş demek, baştan ayağa ne olmuş?
Ansızın harap olmuş. Herhalde bir deprem oluyor, yangın oluyor. Onunla ilgili bir detay vermemiş bize fakat harap oldu. Sonra ne olmuş? Üçüncü satırın bakın ikinci, üçüncü kartuşundayım. Bursa'yı ziyaret kastıyla eyleyip teşrif, harabe gördüğü bu cayı ferahzayı Rıza Paşa. Şimdi bu İstanbul'da divan yolunda ikinci Mahmut Haziresinde yatan meşhur bir Hasan Rıza Paşa vardır. O Bursa'yı bir gün ziyaret eylediği zaman bir bakıyor ki harabe haline gelmiş. Bu önemli makam. Sonra ne yapmış? Dördüncü satıra indim. Alt satır. Tevessül eyleyip kalben Cenab-ı Pir'den ol an, icazet aldığın imarına etmiş idi ima. Yani o esnada kalbine şöyle bir yönelmiş, Hazreti Pir'den bir işaret beklemiş ve o esnada icazet almış. Yani Pir ona kalbine ilhamen bir imada bulunmuş, bulunmuş. Benim makamımı onar diye. Yani Hasan Rıza Paşa'yı şair böyle anlatıyor. Kalbine sordu, o kalbinden pir ona imada bulundu. Dedi ki benim makamımı onart, güzelleştir. Sonra nihayet ol sipeh sağları devran eyleyüp himmet, rasanet ile yaptı ez ser nev cami-i vala. Rasanet ile sağlamlık da demektir. Ez ser baştan demektir. Baştan başa nev cami-i vala yaptı. Yani yepyeni yüce bir cami yaptı. Kim yaptı? Bakın dördüncü satırın üçüncü kartuşunda şöyle diyor. Nihayet ol sipeh sağlar. Sipeh sağlar komutan demektir. Hasan Rıza Paşa'nın asker kimliğine de bir atıf yapıyor. Sipeh sağlar denir komutanlara. Sipeh ordu demektir. Sağlar önde giden demektir. Sipeh sağlar ordunun önünde giden yani komutan demektir. Nihayet ol sipeh sağları devran eyleyüp himmet rasanet ile yaptığı ezser nevcami vala. Son satıra indim. Beşinci satır. Namazı pencgana ta ki oldukça eda bunda ola ol daverin reşkaveri ikbali hep dünya. Yani beş vakit burada namaz kılındıkça bütün dünya reşkaver. Reşkaver kıskançlık göstermek demek. Yani onun yapmış olduğu bu eserde beş vakit namaz kılındıkça bütün dünya kıskansın onun yapmış olduğu hayır eserini. Sonra hüda ihsan edip amali mafil balini yekser, ola her an şahsı şöh, şöhretü şanı cihan peyma. Yani ona Allah gönlünden geçeni ihsan edince mafil balini aklından gönlünden geçen demektir. Hüda ihsan edip Allah ona ihsan ettin. Ola her an şahsı şöhretü şanı cihan peyma. Cihan peyma cihanı dolaşsın demek. Yani onun şanı şöhreti bütün dünyayı dolaşsın. Sonra en alttaki ikili satıra indim. Saida söyledim tarihi cevherdarı tamirin bu ziba camiyi kıldı Rıza Paşa zehi ihya. Zehi ne hoş ne güzel demektir. Bu camiyi Rıza Paşa ne güzel ihya etti, canlandırdı ve Said ismindeki Şair de buna tarih söylemiş. Saida söyledim tarihi cevherdarı tamirini. Yani sadece noktalı harflerini toplayarak ben size bir tarih düştüm diyor Said ismindeki bu şair. Mesela bakın şurada bu, ziba, cami derken, kıldı derken kaflar, y'ler, z, b gibi noktalı harfleri topluyorsunuz. Size tarihi kaç veriyor? Bakın sol tarafta Mehmet Rıfat Efendi'nin altında yazan bin iki yüz seksen üç miladi bin sekiz yüz altmış yedi tarihini veriyor. Yani harika bir sanatla burada tarih düşürülmüş. Sadece noktalı harfleri topluyorsunuz. Bu caminin Hasan Rıza Paşa tarafından ihya edildiği bin sekiz yüz altmış yedi miladi tarihini veriyor. Nemmakahu el fakir dediğine göre bu Mehmet Rıfat Efendi bu hattı yazan kişiymiş. Şiirini söyleyen kişi Said Efendi, hattı yazan kişi Mehmet Rıfat Efendi. İşte Sultan Abdülaziz zamanında Hasan Rıza Paşa'nın bu şahane mabedi bina ettiğini bize anlatıyor. Caminin de önemini gösteriyor. Peki bu cami neden önemli? Buyurun içeriye geçelim. <clears throat> Sevgili dostlarım, caminin içine girdiğimiz zaman bizim cami mimarisinde pek karşımıza gelmeyen fakat Orta Bizans dönemi mimarisinde sıkça gördüğümüz yüksekçe bir kubbe kasnağı ile küçükçe bir kubbe olduğu görülüyor. Buradan hareketle, şu kubbe kasnağının özellikle görüntüsünden hareketle burasının acaba o eski Megistemone olup olamayacağı tartışılmış. Çünkü biz biliyoruz ki Türklerin buraya gelmesinden sonra Uludağ manastırları bazen Türkmen çobanların bazı tacizlerine maruz kalınca içerisinde değerli ikonlar var bu Katolikon, manastır Katolikonlarının. Bu sebeple e, diyorlar ki artık bu manastırların Uludağ'da yaşaması zor. Atos manastırlarına taşınıyorlar Aynaros'a. Bir kısmı da ne yapıyor? Şehir merkezinde surların içerisinde güvenli noktaya. Çünkü o dönemde henüz daha Bizans, Hristiyan şehri Bursa. E, manastırlar şehir içine taşınıyor. Türkmen saldırılarından kurtulabilmek için. İşte bu dönemde manastırların toplandığı yer tam burası. Üftade Camii'nin olduğu yerde eskiden var olan Megistemone, Büyük Manastır. Ne yapılmış? Buradaki bütün Uludağ manastırlarının toplanma yeri haline gelmiş. O dönemde Bursa'da bugünkü Sümbüllü Bahçe Konağı'nın hemen ön tarafında Aziz Mihail Kilisesi, bugünkü Orhan Gazi Türbelerinin olduğu yerde Aya İlya Kilisesi, hemen Şehadet Camii'ne doğru devam eden kısmında Yannis Prodromos Kilisesi Bursa'nın önemli kiliseleriydi. Fakat ne oldu? Buradaki şehrin güneydoğusundaki büyük manastır Megistemone, İslamiyet döneminde Üftade Hazretleri tarafından camiye çevrildi. Fakat yapının mimari tetkikatı, yani yapıyla ilgili mimari tetkikler bize taş tuğla münavebeli sıralaması gösteriyor ki bu bir Türk dönemi eseri. Yani eskiden manastır buradaydı fakat şu bina o manastır binası değil. Yapılan tetkikler bunu göstermiş. Her ne kadar eski kilise dönemine benzetseler de muhtemelen Eskiden de burada bir kilise vardı. Biraz ona benzesin mi istediler bilemiyoruz. Dediğim gibi böyle yüksek kubbe kasnağı bizde pek kullanılmaz. Orta Bizans kiliselerine benzer. Ama yapının yine bir Türk dönemi eseri olduğu tetkikatta ortaya çıkmış oldu. Şu anda caminin içine baktığımız zaman on dokuzuncu yüzyıla ait pencere üstlerinde barok süslemeleri görüyoruz. Hasan Rıza Paşa zamanında restore edilirken bu süslemeler yapılmış. Daha önceden daha farklı bir süsleme olduğunu hayal edebilirsiniz. O harabe hale gelmeden önce. Tavana bakarsanız bu tavan kısmı çok güzeldir. Çünkü Allah'ın isimleri bakın kubbe yakarış mekanı, yöneliş mekanı olduğu için yapı içinde göğü temsil ettiği için kubbe tam ortada bakın. Ya Subhan, Ya Sultan, Ya Burhan, Ya Gufran gibi isimler Allah'a bir nida, bir yakarış olarak o e, barok süslemelerin boşluklarına yerleştirilmiş. Bunlar Allah'ın isimleridir. Allah'a bir yakarış vardır. Aynı şekilde tam arkada Ya Hazreti Bilal-i Habeşi yazısından da anlayacağınız üzere arka mahfil müezzin mahfili olarak kullanılmış. Sağdaki mahfil müezzin mahfilidir. Soldaki bacıyan mahfilidir. Yani hanımlar için kullanıldığı için bakın kafesli olan mahfili görebilirsiniz. Mihrap kısmı oldukça ilginçtir. Mihraba baktığınız zaman şöyle kavsara çok aşağılara kadar indiği için farklı görülür. Üzerinde kelime-i tevhid ifadeleri La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazılmış. Yukarıda Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Cemaatin yöneldiği yerde çok güzel bir dua yazılmış. Bize hem dünyada hem de ahirette iyilikler ve güzellikler ver duası. Yukarıda ise siyah zemin üzerine sarı renkle kullema dehale aleyha zekeriyel mihrabe bir mihrap ayeti buraya da yerleştirilmiş. Onun haricinde Ciharyari Güzin isimleri her tarafta görülüyor. Ya Resulallah, Medet Allah gibi yazılar bakın karşıda ufak tablolarla yazılmış. bin sekiz yüz kırklı yıllarda Sultan Abdülmecit burayı ziyaret etmişti. Sultan Abdülmecit'in meşhur bir Bursa ziyareti vardır bin sekiz yüz kırklı yıllarda. O ziyaret esnasında bu camiyi çok sevmiş ve buraya Kabe örtüsünü göndermiş. O yüzden Sultan Abdülmecit zamanında buraya gönderilen Kabe örtüsünün bakın parçalarından şurada karşıda görebilirsiniz. Bir sağda bir sol tarafta vardır. Bunlar Sultan Abdülmecit Han zamanında gönderilenler mi emin değiliz. Sonradan konmuş da olabilir o geleneğe istinaden. Fakat Sultan Abdülmecit'in buraya Kabe örtüsü gönderdiğini biz biliyoruz. Ve bin sekiz yüz altmışlı yıllarda da Hasan Rıza Paşa zamanında tamamıyla cami onarılıyor. Dolayısıyla eski büyük manastır buradaydı. Sonradan Üftade Hazretleri burayı cami olarak yeniden yaptırdı. Hangi yıllarda? bin beş yüz yetmişli yıllarda cami olarak yaptırdı yeniden ve ardından torunu Kutup İbrahim Efendi gibi zatlar burada postnişin olmuş, Üftade Hazretleri'nin makamına oturmuş Şeyh Efendiler zamanında cami yenilendi, yenilikler geçirdi ve cami bugün hala ilk büyük pir olan ve hemen yanı başımızdaki türbesinde metfun bulunan Mehmet Muhyiddin Üftade Hazretleri'nin ismiyle anılıyor. Şimdi Üftade Hazretleri kimdir? Neden kendisine Üftade denmiştir? Onun hikayelerini dinlemek üzere yan tarafa doğru geçelim.